Merhabalar. Bildiğiniz üzere aşı uygulamaları başladı. Siz aşı olmayı düşünür müsünüz?
Tabii ki düşünüyorum. Çünkü koronavirüs için bu faydalı bir şeydir bu.
Vallahi uygunsa da düşünürüm.
Neden?
Benim sağlığıma göre uygunsa düşünürüm.
Düşünüyoruz.
Peki neden?
Sağlığımız için herkesin de yaptırmasını istiyorum.
Siz aşı olur musunuz?
Olurum.
Peki neden?
Ya doktorlar araştırıyor, ondan dolayı olurum yani.
Düşünürüm sağlığım için.
Evet, düşünüyorum. İnsanlık için de önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorum tabii. Aşı korur adamı. Bu kadar.
Düşünüyorum. Ya ben anji oldum da bir de bende şey var, tansiyon falan olmam gerekiyor.
Düşünürüm, niye düşünmeyen, devletin serbest ettiğini, ya faydalı olan şeyi niye yaptırmalım?
Peki Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca yaptırmasaydı?
Dünyanın en iyi adamı. Dünyanın en iyi adamı.
Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca aşıyı yaptırdı, olumlu şekilde ilerliyor.
Evet. İnanıyorum ki zaten dünya genelinde bütün testler yapılmış. Bu illetten, bu virüsten de kurtulmanın aşıyla çözüleceğini düşünüyorum. Herkese de aşı yaptırmaya tavsiye ediyorum.
Olabilir tabii ki, sağlığım yerinde olduktan sonra neden olmasın?
Peki aşı yaptırmasak da korona geçmez mi?
Geçmez. Çünkü çok herkes koronalar hep gezdiği için sıkıntı yaratıyorlar. Evinde otursalar hiçbir sıkıntı olmaz.
Aşı uygulamaları başlandı. Siz aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Neden peki?
Hiçbir şekilde düşünmüyorum. Yani kim olmuş, kim olacak ya da olanları bir görelim önce, ondan sonra belki.
Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca aşıları yaptırdı. Testleri de olumlu. Olumlu şekilde ilerliyor. Bununla ilgili düşünceniz neler?
Önce bir gözlemleyelim, daha sonrasında belki, ama şu an düşünmüyorum.
Siz aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Valla şu anda aşının hani ne olduğunu bildiğim olmadığı için hani bir şeyle de karşılaşmadım. Hastalık şeyiyle. Şu anda düşünmüyorum ama mecbur diye derlerse, evimize kadar gelirlerse yapacak bir şey yok.
Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca yaptırdı. Testlerin de oldu.
Yani kötü olacağını bir şey sanmıyorum da pek hani içimden olmak gelmiyor açıkçası. Ama tabii mecburiyete düşerse yapacak bir şey yok. Olacağız.
Aşı yaptırmayı düşünüyorum.
Peki tercih ettiğiniz bir aşı türü var mı? Çin, Amerika, Almanya.
Valla BioNTech tercih ediyoruz ama Çin aşılarında mecburuz yani, onu da yaptırmak zorundayız. Güvenilirliğine tam güvenmesek de bir şekilde aşı olmamız lazım.
Siz aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki hemen.
Gerekli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki Çin aşısı mı?
Fark eden bir şey yok. Sonuçta testler yapıldı, tahliller yapıldı, her şey normal çıktı. Bence fark eden bir şey yok. Dileriz ki bizim aşımız çıksın, kendi aşımız olalım.
Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Ya aşı çok iyi olur. Bizim Türkiye'miz için, bu hastalık gitsin için istiyoruz.
Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın etkisiyle mi düşünüyorsunuz?
Hayır, kendi fikrimle.
Yok, ben sağlığımı düşünürüm, kendi sağlığımı da düşünürüm. Tabii halkımız da sağlıklı olmasını isterim.
Siz aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca da yaptırdı. Testleri de olumlu oldu. Siz de destekliyorsunuz.
Tabii destekliyorum.
Tabii ki.
Peki neden?
Korunmak için.
Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca aşı yaptırdı. Testleri de olumlu gidiyor. Bu sizi etkiliyor mu?
Yok, normalde de olmayı düşünürdüm.
Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca yaptırdı. Testleri de olumlu gidiyor. Bu sizi etkiliyor mu?
Kesinlikle etkiliyor. Yani büyüklerimizin başta onların yaptırması bizler için ki yaptırmamız gerekiyor.
Olumlu şekilde etkiliyor.
Evet, etkiliyor, evet.
Valla aşı Sağlık Bakanı olmuş da bize gelir mi acaba?
Tabii örnek olur. Bakanımız güvendiğimiz bir kişi olur yani.
Etkilemez yani. Olurum. Sonuçta sorun değil yani.
Sağlık Bakanımız uyguladığından dolayı, kendisi de ilk aşı olduğundan dolayı biz de olmak zorundayız. Sağlık Bakanı'nın ilk aşı olması da bir örnektir. Biz de ona riayetlere ya da kanunlara uymamız lazım. Sağlığımız için geçerlidir yani.